Bir önceki videomuzda modellediğimiz betonarme yapımızı sonuçlarını analiz edeceğiz. İlk sorumuzda modelimizin periyotlarını soruyor. İlk üç periyodunu bulmak için S A P iki bine dönelim. Modelimizi çalıştıralım. Modelimizi çalıştırdıktan sonra Show Deformed Shape'e basalım. Buradan modalı seçelim. Apply OK dersek bize üstte mod bir, sağ alttan oklarla mod iki, mod üçe geçerek sonuçlarımızı alabiliriz. Buradan bakalım, ilk sonucumuz bir on altı seksen yedi. Gelip burada sonucumuzu yazarsak bir on altı seksen yedi. T iki için sonucumuz bir on bir doksan bir. T üç için sonucumuz bir on elli üç. S A P iki bine dönelim ve modların ikinci yolla bulunmasına bakalım. Şimdi Display, Show Tables, Structure Output. Burada önceki işaretimizi kaldıralım. Structure Output'a gelelim. Buradan Model Information'ı seçelim. Buradan da Model Periods and Frequencies seçeceğiz. Paternimiz sıfır olacak. Yük case'imiz sadece modal seçili olacak. Modalı seçip OK diyeceğiz. Ve OK dersek S A P iki bin bize dokuz tane mod için periyotları verir. dokuz mod çıkmasının nedeni her kattaki serbestlik derecesinin üç olması. Bizdeki projemizde de üç katımız olduğu için üç kere üç, dokuz tane modumuz olacak. Buradan da modların değerlerini okuyabiliriz. İkinci sorumuza geçecek olursak bize S dört kolonunun dibindeki, yani temeldeki e, N max, N min, M X max, M Y max, V X max, V Y max değerlerini ve kombinasyonlarını soruyor. Şimdi N max ve N min değerlerini bularak soruya başlayalım. S A P iki bine geçiyoruz. İlk yolumuz, bunu show, show undeformed shape ile geri alalım. İlk yolumuz kolonu seçeceğiz. Şimdi kolonumuz Y on aksında sağdaki kolondu. üç boyuttan da kontrol edelim. Evet, orası. Planımızdan da bakacak olursak S dört kolonumuz Y sıfır, Y beş, Y on aksında sağdaki kolonumuzdu. Doğru kolonu seçtik.
Show Forces, Frames. Buradan yükleme tipimizi envelope'a çevireceğiz. Bu yol ile axial force, yani normal kuvvetle e, kesme kuvvetini bulabiliriz. Momenti daha sonra bulacağız. Şimdi seçtik axial force, apply dersek bize değerleri bütün kolonlar için verir. Biz kendi seçtiğimiz kolona bakmak için view, show selection only ve yaklaşırsak kolonumuza bize S A P iki bin değerlerini gösterir. Kolonun üstüne geldiğimizde de değerleri daha net olarak görebiliriz. Bize burada verilen kolon için değerler e, N max eksi dokuz yüz yirmi iki yetmiş beş, N min eksi iki bin üç yüz sekiz virgül yirmi. Bunu kolona sağ tıklayıp da açılan pencereden de görebiliriz. Gördüğümüz gibi normal kuvvet eksi dokuz yüz yirmi iki maksimum değeri. Show max'lı olduğumuzu unutmayacağız. Bunun cevabını yazarsak eksi dokuz yüz yirmi iki yetmiş beş, N min değerimiz de eksi iki bin üç yüz sekiz virgül yirmi. S A P iki bine geri dönelim. Şimdi bu görsel yolla bulma yolumuzdu. İkinci yolumuz olarak da kolonumuzu tekrar seçeceğiz. Display Show Tables. Buradan eski işaretimizi kaldıralım. Element Output, Frame Output, Element Forces Frames'e geleceğiz. Load pattern'imiz sıfır olacak. Load case'imizde bu sefer bütün yük kombinasyonlarımızı seçeceğiz. dokuz tane yük kombinasyonumuzu seçtikten sonra Selection Only'de olduğumuzu unutmadan OK diyelim. Ve sonuçları bizim için çıkardı. File, Export to Excel deyip dosyamızı Excel'e alalım. İlk önce değerlerimizi filtreleyelim. Bize sorduğu soruda sıfır kotundaki değerlerini soruyordu. Buradan station'ı sıfır olanları seçiyoruz. Buradan da aynı şekilde frame'imizin normal kuvvetinin değerini bakabiliriz. Excel bize sağ altta en büyük ve en küçük olarak gösteriyor. Kolonu seçtiğimizde sizde bu çıkmıyorsa bu hizada sağ tıklarsanız buradan eklemek istediklerinizi seçip ekleyebilirsiniz. Buradan normal kuvvetin en küçük değerini eksi iki bin üç yüz sekiz virgül yirmi, en büyük değerinin de eksi dokuz yüz yirmi iki virgül yetmiş beş kilonewton olduğunu görüyoruz. Buradan da aynı şekilde büyükten küçüğe sırala dersek yükümüzün kombinasyonunu, maksimum yükün kombinasyonunu böylelikle seçip alabiliriz. Minimum yükün kombinasyonunu da aynı şekilde küçükten büyüğe sıralı diyeceğiz. Buradaki minimum yük de bir nokta dört G artı bir nokta altı Q'dan geliyor. Onu da yazalım. Şimdi M max ve M Y max, M X max, M Y max değerlerini bulacağız. Bunun için de Excel'imize dönersek burada iki tane moment değerinin olduğunu göreceğiz. Şimdi S A P iki binde bu iki momentin neye karşılık geldiğine bakalım. Bununla işimiz bitti. Yine Show Forces diyeceğiz. Frames diyeceğiz. Envelope yüklemesinde moment iki ikiye bakalım. Moment iki iki bize bu kolon için Y ekseninde, Y ekseninde neresi olduğunu frames, local axis, apply OK deyip görebiliriz. Yeşil olan iki ekseni R G B. Burada R red, kırmızı bir, birinci doğrultu. Green, yeşil ikinci doğrultu. R G B, blue, mavi de üçüncü doğrultu. Moment iki iki, normalin iki doğrultusunda olan moment, sağ el kuralında baş parmağımız X doğrultusunda olduğunda momentimizin yönü görüldüğü gibi Y doğrultusunda çıkacak. Buradan moment iki iki değerinden e, momentimizin Y doğrultusundaki maksimum değerini bulabiliriz. Buradan kontrol yaptıktan sonra Excel'imize dönelim. Moment iki değerimiz bize Y'nin maksimum olduğu değeri veriyor. M Y maksimum değerini yine kolonumuzu seçip altta en küçük eksi iki yüz elli sekiz, en büyük üç yüz yirmi bir virgül on altı kilonewton metre buluruz. Burada önemli bir nokta, bu değerler başındaki en büyük ve en küçük olan değerler sadece doğrultu yön belirtir vektörde. O yüzden bunlar da eksi üç yüz yirmi iki yazsaydı biz üç yüz yirmi ikiyi en büyük moment olarak kabul edecektik. Şu an için en büyük momentimiz Y doğrultusunda. Bunu da yazalım altına. Tekrar seçelim kolonu. üç yüz yirmi bir virgül on altı kilonewton metre. Y doğrultusunda üç yüz yirmi bir virgül on altı kilonewton metre. Excel'e dönelim. Buradan büyükten küçüğe doğru sırala dersek göreceğiz. Yükleme kombinasyonumuz bir E Y sıfır üç E X. Bunu da buradan alıp cevabımıza yapıştıralım. M X için S A P iki bine dönersek M X için moment üç üçe bakalım.
Evet, moment üç üç değeri bize x yönündeki momentin değerini verecek. Bunun nedeni üç yönümüz y ekseni. Sağ el kuralında baş parmağımız y ekseni gösterecek şekilde tuttuğumuzda elimiz x ekseninde moment bize olduğunu gösteriyor. Burada da bunu gösterdikten sonra Excel'den değerlerimizi kontrol edeceğiz. Burada K kolonunda M üç değerlerimizden bakalım en büyük değerimize. En küçük bize burada eksi dokuz yüz otuz iki virgül yetmiş iki, en büyük dokuz yüz doksan virgül elli altı değeri veriyor. Burada da en büyük değerimiz dokuz yüz doksan virgül elli altı olacak. Aynı şekilde büyükten küçüğe doğru sıralayalım. Buraya da değerimizi yazalım. dokuz yüz doksan virgül elli altı yükümüzün kombinasyonu bir E X sıfır üç E Y. Kilonewton metre kombinasyonumuz bir E X sıfır üç E Y. Tabii ki buradan anlaşılacağı gibi X yönündeki maksimum moment bir E X'li kombinasyondan, Y yönündeki maksimum moment bir E Y'li kombinasyondan geleceğini unutmamamız gerekir. Şimdi V X max ve V Y max değerlerine dönecek olursak S A P iki binimize gelelim. Shear iki iki göster dediğimizde yeşil eksen X ekseninde shear iki yani V X'imiz buradan gördüğümüz gibi X eksenindedir. Yani iki yönümüz X ekseni, kesme kuvvetimiz de tablomuzdan V ikiden bakacak olursak yazalım, buradaki alacağımız değeri de V X max kolonumuzu seçelim. En büyük değerimiz aynı şekilde vektörel olduğu için eksi değerimiz mutlak derece büyükse eksi değerimizin almamız gerekir maksimumda. Mutlak değeri kontrol ediyoruz şu an. En küçük değerimiz eksi üç yüz on iki, en büyük değerimiz de üç yüz elli yedi virgül altmış beş. Şimdi gelip üç yüz elli yedi virgül altmış beşi x doğrultusunda üç yüz elli yedi yazalım. Bu yükün geldiği kombinasyona bakacağız. Burada dört farklı kombinasyon geliyor. Herhangi birini alabiliriz. Şu baştakini almayı tercih ettim. Önce yapıştıralım. V Y maksimum S A P iki bine gelelim. V Y'deki kesme, Y eksenindeki kesme kuvvetimiz shear üç üç yani üç ekseninde olacak. Excel'e dönüp üç eksenine gelirsek buradan bulacağımız değer V Y max değeri olacak.
H kolonumuzdaki en büyük değer yüz kırk iki virgül seksen beş, en küçük değer doksan beş virgül on altı, mutlak değerce en büyük tekrar yüz kırk iki virgül seksen beş olacak. Buradan da büyükten küçüğe doğru sıralarsak yüz kırk iki virgül seksen beş değerimizi yazalım. Gelen kombinasyonumuzda ilk kombinasyonu alabiliriz. Evet. İkinci sorumuzu da böylelikle bitirmiş olduk. Üçüncü soruda bizden K dört kirişindeki maksimum açıklık ve minimum mesnet momentini soruyor. K dört kirişimiz nerede bakalım. K dört kirişimiz Y beş aksında, soldaki kirişimiz bu kirişimiz. Bu kirişimizin bize ilk kattaki değerini soruyor. S A P iki bine geri dönelim. Close diyelim. Seçimi kaldıralım. Tekrar View, Show All dersek bütün kolon kiriş elemanları görürüz. Local axis'leri kapatalım. Bizim Show Undeformed Shape diyelim. K dört, birinci katta K dört kirişimiz burası. K dört kirişimizi seçtik. Şimdi Show Forces diyeceğiz. Frames diyeceğiz. Envelope yüklemesinde, envelope yüklemesindeyiz. Buradan momentimizin üç üçü seçeceğiz. üç üç bize önceki, önceki değerlerimizde olduğu gibi M X yani X yönündeki momenti verecek. Sorumuzda bizden ne istediğini tekrar bakalım. Evet. Açıklıktaki maksimum ve e, mesnetteki minimum kesme kuvvetini soruyor. Moment üç üç seçiyoruz. Apply diyoruz. Şimdi buradan bütün kirişlerle işimiz olmadığı için tekrar Selection Only deyip kirişimize bakabiliriz. Burada moment kiriş üzerinde hareket ettikçe değişeceği için bunu kolay yoldan bakmak için kirişe sağ tıklarız. Açılan pencere bize kirişteki momentin maksimum ve minimum olduğu değerleri verir. Show max'ımız işaretli ise. Buradan e, show max dediğimiz anda moment üçün maksimum açıklık momenti bizde burada dört yüz altmış altı virgül on dört gözüküyor. Bunu yazalım. on dört kilonewton metre. Minimum mesnet momenti eksi yedi yüz elli dört virgül altmış bir kilonewton metre.
Üçüncü soruyu da böylelikle tamamlamış olduk. Dördüncü sorumuzda bize maksimum deplasmanın değerini, yerini ve kombinasyonunu soruyor. Bunu X ve Y doğrultusu için soruyor. S A P iki binimize dönelim. Açtığımız pencereleri kapatalım. Bütün elemanları geri getirelim. Buradan Show Undeformed Shape'e geri dönelim. Şimdi yapmamız gereken burada ilk yol olarak aranan özel bir düğüm noktası var ise Show Deformed Shape'e geleceğiz. Buradan yüklememizin çeşidini envelope yapacağız. Apply OK dersek bize deplasmanların görünüşünü verir. Bütün yüklemeler için, yükleme kombinasyonları için. Buradan aranan özel bir nokta var ise noktanın üstüne gelerek deplasmanlarımızı U bir ve U iki yönünde görebiliriz. Burada şu an metrede olduğumuz için değerler çok düşük gözüküyor. Kilonewton milimetre Celsius'a çevirelim. Tekrar baktığımızda bu sefer milimetre cinsinden bu noktanın altmış üç virgül yirmi U bir yönünde, U iki yönünde de altmış dört virgül sıfır altı milimetre deplasman yaptığını görürüz. Şekilde de görüldüğü gibi deplasman binanın en üst katında maksimuma ulaşır. Şekilde de görülüyor. Şimdi biz burada hepsine tek tek bakarak maksimumunu ve minimumunu iki, iki yönde bulamayacağımız için bunun daha kolay bir yolu vardır. Birinci yolda görüldüğü gibi deprem etkisinde maksimum deplasman en üst katta olduğunu söylemiştik. Bu nedenle en üst kat düğüm noktalarını seçip bunu da şöyle seçelim. Plana geçelim. Şu an en üst kattayız. Düğüm noktalarımızı tek tek seçelim. on iki tane düğüm noktamız var. Böyle tek tek bakmaktan daha hızlı bir şekilde bakmak için bu yolu kullanacağız. Evet, bütün düğüm noktalarını seçtikten sonra Display, Show Tables diyoruz. Buradan önceki işaretimizi kaldırıyoruz. Joint Output, Displacement seçiliyken Displacement, Joint Displacement seçiyoruz. Burada her zaman olduğu gibi paternimiz sıfır, yük kombinasyonumuz dokuz tane. Sadece seçili olanları göster diyoruz. OK diyoruz ve bize S A P iki bin sonuçları çıkarıyor. Biz bunu File Export to Excel diyerek Excel'e aktarırsak Excel'imizi açalım. Buradan değerlerimizin U bir ve U iki, yani U bir X yönü, U iki Y yönü olmak üzere maksimum deplasmanı bulabiliriz. Burada yine kolonu seçersek maksimum deplasmanın bize en büyük değerinin en küçük mutlak değerce eşit olduğu altmış üç virgül yirmi X yönünde olduğunu söylüyor. Bunu tekrar buradan filtreleyelim. U bir büyükten küçüğe sırada. U bir değerimiz burada maksimum değerimiz altmış üç virgül yirmi. Dönelim. X yönünde altmış üç virgül yirmi milimetre. Location'ımız dördüncü katta en büyük deplasmanlar olduğu için, pardon üçüncü katta ve en üst katta olduğu için daha doğru şekilde üçüncü kat yazacağız. First floor, third floor. Kombinasyonumuzu da tekrar kontrol edelim. Burada X yönündeki kombinasyon, bu değerin gelen kombinasyonu bir E X eksi artı sıfır üç E Y ya da bir E X'li formülünde kombinasyonlardan geleceğini görüyoruz. Burada tek düğüm noktası için dört kombinasyon. Önemli olan nokta sadece kombinasyonda bir E X sıfır üç E Y, yani X yönündeki deplasmanın en büyük değerini burada gördüğümüz şekilde olması gerekiyor. Y yönündeki deplasmanı kontrol edecek olursak o da U iki idi. U ikide tekrar kolonu seçip bakarsak mutlak değerce deplasmanımız altmış dört virgül sıfır altı milimetre. Tekrar buradan büyükten küçüğe sıralıyoruz. Maksimumumuz altmış dört virgül sıfır altı milimetre. Bu sefer kombinasyonumuz bir E Y sıfır üç E X'li bir kombinasyon. Kombinasyonumuzu yapıştıralım. Burada önemli nokta Y bir E Y deplasmanında bir E Y kombinasyonunda en büyük deplasmanı verir. altmış, tekrar bakalım, altmış dört sıfır altı milimetre. Location'ımız en üst kat olduğu için tekrar burada da üç katlı bir binadayız. Üçüncü kat yazalım. Ve dördüncü soruyu böylelikle bitirmiş olduk. Beşinci soruda bizden bu yük kombinasyonu için base shear forces, yani e, kesme kuvvetinin X ve Y yönündeki değerlerini soruyor bu yük kombinasyonunda. S A P iki bine geleceğiz. Beşinci sorumuz için yapacağımız şey display, show tables, structure output, base reactions. Base reaction'ı seçeceğiz. Load pattern'imiz sıfır olacak. Load case'imiz dokuz tane load case'imiz girili. OK diyelim. Sonuçları çıkardı bize. Biz bunu export'la Excel'e aktaralım. Excel'e aktardığımız değerlerden önce bir filtreleyelim.
V X değerimiz global F X, V Y değerimiz de global F Y'de bulacağız. Case output'umuzda bize soru, sorudaki yük kombinasyonu bir E X sıfır üç E Y olan kombinasyondu. Buradan seçecek olursak bir E X sıfır üç E Y, tabi eksisi artısı önemli, artı E X eksi E Y artı E X eksi E Y olan kombinasyonu seçeceğiz. Buradan bakalım. Sanırım bu kombinasyon, evet, burada kesme kuvvetlerimizi bulduk. Maksimum kesme kuvvetimiz bu iki değerden mutlak değerce büyük olan, iki değer de eşit olduğu için mutlak değerce birini alabiliriz. Ve X'imiz iki bin dokuz yüz seksen dokuz virgül sıfır beş kilonewton. iki bin dokuz yüz seksen dokuz virgül sıfır beş kilonewton. V Y için Excel'imize geri dönersek global F Y'de burada da mutlak değerce bakıyoruz. İkisi de aynı olduğu için birini seçebiliriz. sekiz yüz seksen üç virgül yetmiş sekiz kilonewton bizim V Y base shear forces'ımız oldu. Bunu da bu soruyu da böylelikle tamamlamış olduk. Bütün sorularımızı tamamladık. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler.